Herkese merhaba. Bugün hakkında birçok efsane anlatılan, hem bir filozof hem bir şifacı olarak bilinen hem de tanrı olduğu düşünülen bir kişiden bahsedeceğiz. Bu kişi Empedokles. Adını belki duydunuz, belki duymadınız. Belki de onun hakkında anlatılanlar size sadece bir masal olarak geliyor. Peki Empedokles kimdi? Gerçekten bir tanrı gibi mi yaşıyordu? Yoksa sadece bir dahi miydi? Gelin onun yaşamının ve düşüncelerinin perde arkasına birlikte bakalım. Empedokles, İsa'dan önce 490 civarında Sicilya'daki Akragas şehrinde doğdu. Kendisi aristokrat bir aileden geliyordu ve bu ona iyi bir eğitim alma fırsatı sundu. Pitagorasçılık gibi döneminin önemli felsefi akımlarından etkilendi. Ancak Empedokles sadece düşünce dünyasıyla sınırlı kalmadı. O, aynı zamanda yaşadığı kentte aktif bir siyasetçiydi. Akragas'ta demokratik reformları savundu ve oligarşik yönetime karşı mücadele etti. Peki onun kişiliği? Anlatılanlara göre Empedokles oldukça karizmatik ve etkileyici bir figürdü. Kendisi iyileştirici güçlere sahip bir tanrı ya da ilahi bir varlık gibi görülüyordu. Şehirde gezerken mor giysiler giyer, defne yaprağından bir taç takardı. Bu davranışları ona hem büyük bir hayranlık hem de kuşkuyla bakanları ikiye ayırıyordu. Öte yandan Empedokles'in yaşamının sonu ise en az başlangıcı kadar gizemliydi. En popüler efsaneye göre kendisinin bir tanrı olduğunu kanıtlamak için Etna yanardağının kraterine atladı. Ancak bazı tarihçiler bu efsanenin doğru olmadığını, Empedokles'in huzurlu bir şekilde öldüğünü savunur. Gerçek ne olursa olsun bu efsane bile onun ne kadar sıra dışı bir kişilik olduğunu gösterir. Bu arada videoya devam etmeden önce videonun bu noktasına kadar gelenler ve kanala abone olmayanlar varsa onları kanala abone olmaya davet ediyoruz. Şimdi videoya kaldığımız yerden devam edelim. Empedokles'in en bilinen ve en etkili görüşü evrenin dört temel elementten oluştuğu teorisidir. Beri yandan bu teorinin doğru ismi ise dört öncüldür. Bu öncüller toprak, hava, ateş ve sudur. Bu elementler ya da daha doğru ifadeyle öncüller kendisinden önceki filozofların iddia ettiği gibi tek bir ilk nedenden türememiştir. Onlar ezeli ve değişmezdir. Yani yaratılmamıştır, yok olmayacaktır. Peki bu elementler nasıl bir araya gelip dünyayı oluşturuyordu? İşte Empedokles'in dehası burada ortaya çıkar. O, bu dört elementin bir araya gelmesini ve ayrılmasını sağlayan iki karşıt gücün varlığından bahsediyordu. Bu karşıt güçler sevgi ve nefret.
Empedokles'e göre sevgi, elementleri birleştirerek canlıların ve nesnelerin oluşmasını sağlıyordu. Dolayısıyla sevgi, birleştirici ve yaratıcı bir güçtü. Nefret ise bu birleşimi bozarak elementleri birbirinden ayırıyor ve yıkımı temsil ediyordu. Yani bir anlamda sevgi doğumu temsil ederken nefret ise ölümü temsil ediyordu. Bu bağlamda Empedokles'e göre evren, sevgi ve nefretin döngüsel mücadelesiyle sürekli bir değişim ve devinim halindeydi. Sevginin mutlak egemen olduğu bir çağda her şey bir araya geliyor, sonra nefret devreye giriyor ve parçalanma başlıyordu. Empedokles'e göre bu döngü sonsuza kadar devam eder. Bu teori, varlık ve yokluğun nedenini açıklama konusunda büyük bir yenilikti ve kendisinden sonra gelenleri derinden etkiledi. Bu bağlamda hemen bir dipnot açalım. Hareketin kaynağını dışsal bir nedenle açıklaması bakımından önemli bir noktaydı. Peki Empedokles'in bilime katkıları neydi? Empedokles sadece felsefeyle ilgilenmiyordu. O aynı zamanda bir biyolog ve tıp uzmanı olarak kabul ediliyordu. Canlıların evrimi hakkında oldukça modern sayılabilecek görüşleri vardı. Şöyle ki, ona göre hayvanlar ve insanlar zaman içinde doğanın çeşitli elementleri karıştırarak deneme yanılma yoluyla, bir başka ifadeyle rastlantı eseri oluşan var olanlardı. Günümüzün açısından bakarsak, bugünkü evrim teorisine benzeyen bu fikirler onun ne kadar ileri görüşlü olduğunu da göstermiştir. Bir yandan duyular ve algı üzerine de önemli fikirleri vardı. Empedokles'e göre görme ve diğer duyular nesnelerden çıkan ve gözlerimizdeki gözeneklere giren küçük parçacıklar aracılığıyla gerçekleşiyordu. Bu parçacıkların bizim gözeneklerimize uyması gerektiğini, aksi halde algılamanın var olamayacağını savunuyordu. Bu teori modern bilimdeki sinyal iletimi konseptinin de ilkel bir versiyonu olarak görülebilir. Son olarak tıp alanında da önemli çalışmalar yaptığı söylenir. Onun kötü kokuların neden olduğu hastalıkları gidermek için bataklıkları kuruttuğu ve bu sayede şehri bir salgından kurtardığı anlatılır. Bu onun sadece bir düşünür değil, aynı zamanda pratik alanla da yakından ilgilendiğinin göstergesidir. Toparlayacak olursak Empedokles'in önemi nedir? Bu soruya şöyle cevap verilebilir. Empedokles bir filozoftan çok daha fazlasıydı. O, felsefe, bilim, tıp ve şiiri bir araya getiren çok yönlü bir dahiydi. Dört öncül teorisi binlerce yıl boyunca Aristoteles ve diğer düşünürler aracılığıyla Orta Çağ bilimini şekillendirdi. Son olarak sevgi ve nefret kavramları evrenin dinamik yapısını anlamak için eşsiz bir model sundu. Bir videonun daha sonuna geldik. Haftaya yeni bir video ile görüşmek üzere. Hoşça kalın.